Bu kaz coğrafi bölgemize uyumlu, coğrafya şartlarına uyumlu bir kaz. Çünkü kaz eti soğuk iklim koşullarında yetişmesi daha yağlı eti yapıyor, daha faydalı olduğuna inanıyoruz. Bizim için de kaz vazgeçilmez bir kültürdür. Orada bin bir çiçek var. Dağ, ova, böyle göremediğiniz kadar bir alan var. Kazlar da gezen kaz dediğimiz bir model şeklinde geziyor. Tamamen doğal ortamlarda büyüyor. Nisan ayında kazlarımız sobanın yanında Mart döneminde kuluçkaya oturur. Nisan'da civcivlerini verir. Oradaki köylülerimiz, annelerimiz, teyzelerimiz civciv olduktan sonra bir ay köy sobasının yanında o civcivler el bebek gül bebek sobanın yanında bir ay anne gözetiminde hem kendi annesi kazı var hem de bizim annelerimiz var. Yani kazın iki annesi oluyor. Anne gözetiminde o kazlar o sobanın etrafında sütlerle, mamalarla besleniyor ki toparlansınlar, sonra onları meraya koymak için. Böyle bir özel hikayesi var. Bizim orada kaz çobanlığı yapmayanlara kız vermezler. Kaz çobanlığı yapmayan kızlara da erkek vermezler. Bir bayan orada kaz çobanlığı yaptıysa hamaratlı olduğuna inanırlar. Dolayısıyla kız alırken direkt sordukları soru kaz çobanlığı yapıp yapmadığıdır. Çünkü kaz o kadar özel, o kadar duygusal bir hatırası var bizde. Meraya salırız. Merada da yaklaşık 4 ay. 4 ay merada gezen kaz dediğimiz binbir çiçek ile Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta merada gezerler. Eylül ayında biz bu kazlarımızı besiye alırız. Arpayla besleriz. Artık kış şartları yaklaşmaktadır. Kazlar kesildi, kar yedi. Niye kar yiyor? Çünkü et daha çok yağlanıyor, daha çok lezzete kavuşuyor. Lifli bir et olduğu için kar yemesi şarttır.